Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere O G dövmesinin tanıtımını yapacağız. Yanımda Berk var ve Alp var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hacı.
İlk öncelikle salaklık yaparak yani beyler şu yirmi üç Nisan paketini alıyoruz, tamam mı? Şöyle hemen alalım. bir iki üç aldık. Canım gitti böyle. Canımdan can koptu falan. Dur. Çok kötü oldum ya.
Hacı dövme özelliklerini söyler misin mi?
on altı kurt Z P diyor oğlum, bir dakika lan.
Kurt menzili on altı, yüzde on altı, wow. Kurt hızı falan hacı, hemen deneyelim hadi girin odaya. <laughs>
Oğlum hepsinden güçlü, hepsi on altı. Hepsi on altı lan. O G dövmesi.
Bütün dövmelerden güçlü la bu.
Şöyle tamam. Bir dakika. Başka ne takabiliriz? Bunu
Simon Bolivar'ı falan da tak aga.
Söyle odayı Berk.
Simon Bolivar'ı falan.
takayım mı onu?
Tak onların hepsini tak.
Onun, onun karakteri nasıl ya?
Odayı söyle Berk.
Oo, değişik bir şeymiş.
Bayağı seksi. O da üç yüz yirmi dört gelin.
Ben mavi takım olacağım o zaman.
Tamam gel. üç yüz yirmi dört.
Siz ulti falan varsa takın siz de, tamam mı? Yoksa da ben atarım size, dur.
Tamam.
Tamam.
Alp bana kardeş.
Zahit tak, Zahit tak.
Tamam geliyorum bir dakika.
Tamam tamam.
O da kaç?
üç yüz yirmi dört.
Şifre var mı?
Yok.
Şifre koysan oğlum.
Koyacağım bir dakika.
Sen karşıya geç Alp.
Tamam geçiyorum.
Aç pay, giriş aç, giriş.
Tamam. Bir dakika. yirmi on dakika yapayım değil mi bir süreyi?
Aynen aynen, başlayalım hemen.
Şimdi Zahit takayım. Bir de pompalı takayım mı? Supas var ya, merak et.
Tak. Tak hadi tak.
Ben dövme takmıyorum.
Tamam, başka bir şey var mı takacak?
H K falan filan işte takın hadi bir şeyler. Çabuk olun yalnız.
Tamam. Hazır ver Alp. Dur bir dakika, ben şu kaskımı takayım da üç yüz, iki yüz otuz set taktım, tamam.
Önemli olan dövme ya. Ama tamam.
Taktım taktım. He, ilk önce uzaktan deneyelim aga bir, tamam mı?
Bakalım. Aynen onu bu çok merak ediyorum beyler. Biliyorsunuz O G dövmesi uzaktan vuruyor diye biliyorduk hepimiz. İnşallah uzaktan vurur.
Şimdi düz bir al-, senin masaya gelelim biz, düz bir alana.
Şöyle. Bir bakalım. Oğlum kurdu mu hızlandırmış lan bu?
Dur bekle, düz alana gel.
Bir dakika şu interneti kapatalım.
Şu yere gel. Şimdi vur ona. Alp bir çekil aradan aga. Vur bakayım bana. O bir dakika. O üç metreden öldürdü.
Beyler uzaktan vuruyor bu. Ama sağ sol olduğu zaman daha çok uzaktan vuruyor.
Mikrofon bası bu.
Aynen ben bir dakika, benim her zaman açık ya. Ondan unutmuşum.
Ha.
Oğlum beyler
Oo.
Bir de şu
aşırı güçlü harbiden diyorum bak. Gelin bir daha gelin.
kaç?
Kurt ol, kurt ol.
Oha, full ejder'e sen iki vuruş attın.
Bak beyler full ejder adam. Gel. Full ejder. Bir. iki vuruş atıyorum.
Oha!
Adamın seti yok bakın beyler. Hiç dövme seti yok. Tek atıyorum.
Sonra insan olun arkadaşlar. Gençler harbi efso lan.
Lan sağ bir saat ya, bak taklayla gel, tamam mı? Taklayla ama mes uzak mesafeden biraz git. Bana gelmeyecek şekilde pençe. Midene bakayım şurada. Gelmedi. Bir daha biraz daha gel. dört metre.
Gelmeden vuruyor.
dört metre.
Dur bekle. İnsan ol bakayım. İnsana iki vuruş attı.
Oha.
O abi çok fena, bunda gameplay çekili. <laughs>
Ben çekeceğim beyler hemen.
O bir vuruş atıyorsun lan.
<laughs>
<laughs> Dur şu pasta kafana sıkacağım.
Abi efso lan.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya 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 gel.
Bir de sağ sol şey var ya.
Dur dur vurma vurma. Dur ha.
Dur bakayım ben kaç yiyeceğim.
Kafana bir tane şimdi iki zayıf sıkacağım. Kafana zayıf sıkıyorum. Kükre. Full mü dövme setin?
Dur bekle. Full full.
Kaç?
iki yüz on bir. İki vuruş attı.
Şöyle bu kükremesiyle çok güçlü.
Aynen.
Anladın mı?
Abi vuruş çok iyi ya.
Supas'la gelelim bir de, gel gel.
Vur artık. Yet yetmiş can.
Kaç?
Oğlum Supas alır ya zaten.
Bayağı sağlam.
My God. Hile. O kükremesi var. Şimdi ne deneyelim? Hızına bakalım bir dakika. İbo hızına bakalım bir.
Abi çok hızlı. Abi uzaktan vurması kadar güzel bir şey yok gerçekten beyler.
Aga kurtla koşsana be. Taklayla bir koşsana ne kadar hızlı. Of.
Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Abi.
Sende özel kurt yeteneği var mı?
Yok da
Ben
Sende var mı lan?
normal bir koşalım gel.
Alp.
bende var, bende var.
Gel bir yarışalım. Gel yanıma.
Abi.
Yanıma gel yanıma.
Geliyorum geliyorum dur düşün.
Au.
Hadi bir, iki, üç.
bir iki üç. Ana dur insan oldum dur. <laughs> Dur.
Alp önden başlasın bence. <laughs>
Dur dur. bir iki üç. Olmadı gel.
Oo, gel gel.
Olmadı gel.
Ben başlatayım dur, ateş ettiğimde havaya başlar.
Hayır oğlum bir iki üç diyeceğiz. bir iki üç.
bir, iki, üç. Ebenin amı ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Ya çıldıracağım ya.
Oğlum çok iyi lan.
Beyler uzaktan vurması gerçekten efso bir şey, efso.
<laughs>
Şimdi ben bununla gameplay çekeceğiz hemen yani. Üstüne bir ekleyeceğiz. Bir oyuna girip, oyun odasına girip oynamamız lazım. Abi normal savaşsanız abi. Normal bana karşı savaşın bakayım nasıl olacak.
Ne oğlum?
E, sikeceğim ya.
Ben bunu düz vuruyorum sadece ya.
Sağ tıkla denesin, oynasana bir dakika. Abi ölmüyor.
<laughs> Abi efsane bir şey var ya bu. Beyler harbiden diyorum. Salaklık olarak aldık dedik ama gerçekten çok güzel. Aşırı güzel yani.
Öpüverdim işte hile kullanımı. İnsanlı da ölmeyecek zannettim bir anlar.
Neyse.
<laughs> İnsan da ölmez böyle var ya.
Yok yok. Beyler bir de şimdi çıkın bakayım odadan.
Çık, a, sen çık İbo.
Dur bekle ben çıkayım.
O da bende. Ya.
Bir bunu kurt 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 aç. Ben insan kurt insan kurt aç ya.
İnsan kurt şu an zaten.
O da kaçtı?
üç yüz yirmi dört.
Oğlum üç yüz yirmi dört adam gelmez yalnız. Dur bakayım bir.
Aynen düşürmeye çalışalım ya.
Beyler ben oyuna girince başlatacağım bir daha videoyu. Evet beyler başladık oyunumuza.
Şöyle O G dövmemizle birlikte gene akacağız. Haydi bakalım Demet Akalın.
İnşallah hile gelmez ya.
Umarım.
Gelse de bir şey fark etmez kardeş. Ba
Hayır, bu işlemez ki amına koyayım.
Oğlum.
Oo abi iki vuruş attı.
<laughs> Abi hepsi o bir şey gerçekten. Daha önce bu kadar sevinmemiştim.
Ölmüyor amına koyayım. on altı vuruş atmışım ya. Full kafa var ya.
Abi gerçekten çok iyi bak. Gerçekten çok iyi. Yani beyler ben bugün oyundan çıkmam herhalde bu dövmeyle.
<laughs>
Uzaktan vuruyor kardeş.
Lan vur, ölmüyor abi. Yemin olsun ölmüyor.
Hile misin sen yahu?
Vallahi ölmüyor ha.
Bak, kurt donuşundan kurtulması eksi on altı yazıyor ama kurtulurken bile yani o sırada bile vursan adama ölüyor.
Allah'ım ya.
Gerçekten.
Abi, Abi efsane ya.
Gelme gelme.
Ananız kim gelme?
<laughs> Gelme lan.
Bekleyin oğlum, bekleyin sizi lan. Bekleyin gençler, geliyorum. Geliyor abiniz.
Ya Allah'ım.
Ya oğlum. Dedim seni bir alayım, ondan sonra kurda dönüşeyim. Beyler gerçekten bugün...
İbo taklayla vur reis.
Tamam tamam. Bizim Salih şey attı, aykırma attı. İzle şimdi sen diye. <laughs> Salih'e buradan selam olsun.
Ne oluyor?
Canım kardeşim. Ya kardeş hile miyim ben yahu?
Alp hadi yavrum yardım et.
Arkadan falan Boruto tek atıyor.
İbo nerede öldürüyor bunları ya?
Basenizin orada oğlum.
Aga üç yüz otuza üç vuruş atar bu ha.
Adamlar kaçmaya başladı artık. Oha, tepeden vurdum.
üç yüz otuza üç vuruş atar. üç yüz otuza üç vuruş atmazsa neyim bak. Rahat iki veya üç vuruş.
Oğlum tek vuruş atıyor ya. Beyler bu efsane video için <clears throat> efsane bir like istiyorum gerçekten. Belki şu...
Abanın beyler abanın.
Beyler ee, bir de yani böyle değişik tanıtım videoları istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmadıysanız yani beni seviyorsanız eğer destekleyin yani. Gerçekten sevinirim. Like atarak, yorum atarak, özellikle yorumlarınızı güzel. Aha, adam odadan attı beni. <laughs>
Beni de attı.
İşte beyler like atın yani, bir şeyler yapın yani beyler, gerçekten bu güzel tanıtımı belki ilk defa biz çekiyor olabiliriz bu şeyde, Wolf'ta. Güzel bir like bekliyorum beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Uh, yeah, yeah. This the time I think I'll find a way. Find a way. Uh, I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.